Merhaba. Son yıllarda popülerleşen ve pek çok kişi tarafından tercih edilen ketojenik diyeti konuşacağız. Bu diyet, düşük karbonhidrat ve yüksek yağ içeriğiyle dikkat çekiyor. Ketojenik diyetin vücudumuza etkileri neler? Hangi avantajları sağlıyor? Ve en önemlisi, her diyet gibi bazı dezavantajları var mı? Bu videoda ketojenik diyeti hem avantajları hem de olası zorluklarıyla objektif bir bakış açısıyla inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Avantajlar. Hızlı kilo kaybı. Ketojenik diyetin belki de en büyük cazibesi, hızlı kilo kaybı sağlaması. Karbonhidrat alımını kısıtladığınızda vücut enerji kaynağı olarak yağları kullanmaya başlar. Bu süreç ketozis olarak bilinir ve vücutta yağ yakımını hızlandırır. Özellikle ilk birkaç hafta boyunca hızlı kilo kaybı yaşanabilir. Bununla birlikte kilo kaybı genellikle başlangıçta su kaybından kaynaklanabilir. Ancak yağ kaybı da uzun vadede sürdürülebilir olabilir. İnsülin düzeylerini düşürme ve diyabet üzerindeki etkisi. Düşük karbonhidrat alımı, insülin seviyelerini düşürür. Bu, özellikle insülin direnci olan bireyler ve tip 2 diyabet hastaları için önemli bir avantaj olabilir. Karbonhidratlar, kan şekerini hızla yükseltirken, ketojenik diyet, kan şekerini daha dengeli tutmaya yardımcı olabilir. Diyabet hastalarının kan şekerini düzenlemesi ve insülin ihtiyacını azaltması bu diyetin önemli faydalarından biridir. Beyin fonksiyonları ve zihinsel netlik. Ketojenik diyetin beyin fonksiyonları üzerindeki olumlu etkileri de dikkat çekiyor. Beyin, genellikle karbonhidratlardan aldığı glikozu enerji kaynağı olarak kullanır. Ancak ketojenik diyette beyin, yağdan türetilen ketonları kullanmaya başlar. Birçok kişi, ketojenik diyet uyguladıktan sonra daha fazla zihinsel netlik ve odaklanma yaşadığını bildiriyor. Ayrıca bazı araştırmalar ketojenik diyetin Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların yönetiminde de yardımcı olabileceğini gösteriyor. Kanserle mücadele potansiyeli, bazı araştırmalar ketojenik diyetin kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebileceğini öne sürüyor. Kanser hücrelerinin çoğu glikozu enerji kaynağı olarak kullanır. Ketojenik diyet, vücudu ketozise sokarak bu hücrelerin besin kaynaklarını kısıtlamayı amaçlar. Ancak bu konuda daha fazla araştırma yapılması gerektiğini unutmamalıyız. Dezavantajlar. Başlangıç zorlukları. Keto gribi. Ketojenik diyete başlamak bazı insanlar için zorlayıcı olabilir. İlk birkaç gün karbonhidratlardan yağlara geçiş yaparken vücut bazı adaptasyonlar yaşar. Bu süreçte baş ağrısı, mide bulantısı, yorgunluk, kas ağrıları gibi belirtiler görülebilir. Bu duruma keto gribi denir ve genellikle birkaç gün içinde geçer. Ancak başlangıçtaki bu zorluklar bazı kişiler için demotive edici olabilir. Yetersiz lif alımı ve sindirim sorunları. Ketojenik diyette karbonhidrat alımı düşük olduğu için lif açısından zengin gıdaların tüketimi azalabilir. Bu durum kabızlık gibi sindirim sorunlarına yol açabilir.
Lif, sindirim sağlığını destekler, dolayısıyla ketojenik diyet uygularken bu dengeyi sağlamak için lifli sebzeler ve bazı takviyeler kullanmak önemlidir. Uzun vadeli etkiler hakkında belirsizlik, ketojenik diyetin uzun vadeli sağlık üzerindeki etkileri hala tam olarak bilinmemektedir. Aşırı yağ alımının, özellikle doymuş yağların kalp sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olabilir. Diyetisyenler ve sağlık uzmanları, ketojenik diyetin uzun süreli kullanımında dikkatli olunması gerektiğini belirtiyor. Ayrıca böbrek taşı riski gibi bazı sağlık sorunları da zamanla ortaya çıkabilir. Bu yüzden uzun süreli uygulamalarda doktor kontrolü altında olmak çok önemli. Sosyal ve psikolojik zorluklar. Ketojenik diyetin bir diğer dezavantajı, sosyal yaşamda zorluklar yaratabilmesidir. Restoranlarda yemek seçmek, sosyal etkinliklerde uygun yiyecek bulmak zor olabilir. Ayrıca bu diyetin oldukça sınırlayıcı olması bazı kişilerde psikolojik baskı yaratabilir. Yiyeceklerle ilişki kurma şekliniz, sosyal durumlarda da stres kaynağı olabilir. Ketojenik diyet, hızlı kilo kaybı, zihinsel netlik ve insülin dengesi gibi faydalar sağlasa da herkes için uygun olmayabilir. Başlangıçtaki zorluklar ve uzun vadeli etkiler göz önünde bulundurulmalı. Eğer bu diyeti denemeyi düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmak ve vücudunuzu yakından takip etmek oldukça önemli. Ketojenik diyetin sizin için doğru olup olmadığını kişisel hedefleriniz ve sağlık durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Eğer ketojenik diyetle ilgili daha fazla bilgi isterseniz veya deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.